Nerede o? Bık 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 diyordu. Aha. Kümes. Lan dur lan. Bak nişan alınca kaçıyor bak. Dur orada bir yerde. Horoz bu. Ya niye nişan alınca kaçıyorsun? Hadi dur. <laughs> Ya dur. Dur, seninle uğraşamam. Ha, orada dur. Orada dur. Al lan şunu. Yedin. Ya bak bak. Ey. Öyle olursun işte. Topla. <laughs> Şimdi bunu götürüp koyacağım oraya arkadaşlar. Burası bizim ahırımız ya. Bak buraya geliyorsun. Ha. Tamam. Direkt buraya geldi. Oo, tavuk dolu diyor, yetişkin. Bizim buraya birkaç tane daha koymamız lazım. Cinsiyet erkek, hayvanı kes. Yok abi, ellemiyoruz. At yere. Lan at at yere at. Hasat et. Şimdi buraya geldin. Şöyle yüz, iki yüz, üç yüz. Karpuz yiyin abicim. Aha, keçiye bak. Dur lan. Allah dur, ödümü kopardın. Lan bayılsana. Biz buna sakinleştirici ok atmamışız ki, bu adam ölmüş. <laughs> Arka, aha domuz da geldi. Benim arabayı ver. O keçiyi bir getireyim, en azından şey yapalım. Ciğerini alalım, boşa gitmesin. Bir keçi daha vardı orada. Önce bu keçinin derisini alalım. Ciğerini miğerini. Topla. Koy buraya. Bu bir aradan çıksın. Sonra tekrar buraya geleceğim. Deneyerek öğrenmiş olduk arkadaşlar. Yatağımızı falan geliştirdik mi notlarımda? Aynen. Yatağı genişletip arbalet yapabilirsin yazmışım. O ikisini yaptık. Şimdi şu ahıra tavuk mavuk bir şey, keçi meçi bir şey koyacağız. Bu öldü artık, yapacak bir şey yok. Yanlışlıkla seni öldürdük kankacığım, kusura bakma.